Hi, my name is Erdal Özçelik. I am from Turkey. Today I am going to help you to improve your reading and vocabulary skill. Let's go study.
Birinci seviye. Kırmızı Uçurtma. Yazar Doçent Doktor Nazife Burcu Takıl. Seslendiren Gökben Çalışkan. Asya ve Naz aynı okula gidiyorlar. İkisi de oyuncakları çok seviyor. Yarın Naz'ın doğum günü. Asya okuldan sonra kırtasiyeye gitti. Kırtasiyeden uçurtma malzemeleri aldı. 3 tane çıta, 1 tane uçurtma kağıdı, ip, yapıştırıcı. Asya eve geldi ve ellerini yıkadı. Ailesiyle birlikte yemek yedi. Ödevlerini bitirdi, sonra uçurtma yaptı. Babası da Asya'ya yardım etti. Kırmızı bir uçurtma yaptılar. Asya uzun bir ip kesti. İpe kırmızı kağıtlar taktı. Uçurtmanın uzun, kırmızı bir kuyruğu oldu. Asya çok sevindi. Eline bir kalem aldı ve uçurtmanın üzerine şöyle yazdı. En iyi arkadaşım Naz. Asya babasına baktı. Yardımın için çok teşekkür ederim babacığım, dedi. Babası, rica ederim kızım, ben de mutlu oldum, dedi. Ertesi gün Asya uçurtmayı yanına aldı ve Naz'ın evine gitti. Evde Asya ve Naz'ın arkadaşları vardı. Çocuklar taş kağıt makas oynadılar. Şarkılar söylediler, eğlendiler. Bu sırada pasta geldi. Naz pastanın mumlarını üfledi, herkes alkışladı. Asya hediyesini verdi. Naz kutuyu açtı ve "Bu bir uçurtma," dedi.
Sevinçle yerinden zıpladı, arkadaşına teşekkür etti. Hafta sonu Asya ve Naz uçurtma uçurdular. İkisi de çok mutluydu.
Doğum günü, doğum günü. Okul, okul. Kırtasiye, kırtasiye. Uçurtma, uçurtma. Uçurtma malzemeleri, uçurtma malzemeleri. Çıta, çıta. Kağıt, kağıt. İp, ip. Yapıştırıcı, yapıştırıcı. Ev, ev. Aile, aile. Ödev, ödev. Kuyruk, kuyruk. Kalem, kalem. Taş, taş, taş. Makas, makas. Pasta, pasta. Mum, mum. Hediye, hediye. Kutu, kutu. Thanks for learning with me. Subscribe to my channel for more videos about Turkish language and culture of Turkey.